Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ee, bir tane anne ve iki tane yavrusuyla karşılaştım. Tamam tamam kuzum tamam. Bakın emziriyorlar. Bir tanesi gri. Bir tanesi simsiyah. Aferin sana. Çok güzel annesin sen. Ne güzel annesin sen. Değil mi? Ne tatlı şeysin sen. Yalnız yavrular korkuyor ancak çok korkmuyor yani. O kadar da değil. Gri birazcık sevdim gri olanı ama siyah çok korkuyor. Evet. Çok tatlısınız siz. Tontikler burada. Emziriyor, emiyorlar. Değil mi? Aferin sana, çok güzel annesin ya. Çok güzel annesin sen. Çok güzelsin. Ay ne oldu sana kızım? Ne oldu? Ay çok mu acıtıyorlar sanki? Ay, ay canım benim. Şu an yakınlaşmamaya cesaret ediyorum arkadaşlar. Yakınlaştığım anda çok korkuyorlar gerçekten. Yakınlaşırsam kızarlar. Annesi öldürür beni. Arkadaşlar bu arada tahminime göre e, bu yavrular bir yirmi günlük falan olabilir diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Yani bence yirmi, yirmi beş yirmi günlük falanlar. Bir ay, bir aylığa yakın. Çok güzel büyüt yavrularını, tamam mı? İki, iki tane yavrum var senin. Sağlıklı besle onları. Annesi olmasa yavruları götürürdük veterinere. Çünkü annesiz süt, süt olmadan büyüyemezler bu tontişler, bu yüzden. Veterinere götürdük ama bunun annesi var çok tatlı bir şekilde. Hatta çok iyi bir annesi var. Çok cici bir annesi var. Bakalım gel bana bak bana. Pis, pis, pis. Korkma korkma korkma. Tamam mı? Anne de çok sıkıldı ya. Anneyi sıktınız. Anneyi sıktınız. Piş, piş. Gel. Pis. Bakın bana. Kameraya bakın. Piş. Hadi bu fıstıkları da gösterelim. Aferin sana. Tamam, çok güzel emzirdin. Şu gri kaldı. Griyi de gösterelim. Aa, oyuncu fıştıklar. Oyuncu fıştıklar. Güzel annesi kurban oldum. Çok güzel annem var senin. Sizin sizin.
Ne yapıyorsun sen annene? Ay! <laughs> Kuyruğuyla oyun oynuyor annesinin. Sen ne kadar manyak. Çok tatlı bir şeysin sen. Çok tatlı bir şeysin sen. Çok tatlı bir şeysin. Neden? <laughs> Şu fıstığı da gösterelim. <laughs> Ay çok tatlısınız siz. Bak patini, patisini yalayacağına garip garip hareketler yapıyor. <laughs> Bunların ikisi de annesinin kuyruğuyla meşgul şu an. Evet arkadaşlar, bu toşpikleri sevdiyseniz ve onlara destek olmak isterseniz kanala abone olup like atır, atabilirsiniz. Hoşçakalın.